Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu TV'den selamlar. ETS 2 Multiplayer ProMods'tayız arkadaşlar. Yine Kirkenes'te madendeyiz. Biliyorsunuz bir önceki bölüm gelmiştik. Yükümüz vardı. 18 ton yükü ben madene bıraktım. Şimdi boş bir şekilde madenden çıkacağız. Dingil de kaldıralım abi. Araba boş sonuçta. Bu efsane gerçekçi man ile eve doğru gideceğiz. Yola çıkmadan önce bir şey hatırlatmak istiyorum. Oyunda benim ismim ile dolanan fake bir arkadaş varmış. Yani fake gazozcu varmış açıkçası. Bazı kişilerden bir şeyler vesaire talep etmiş. Discord'dan bana bunların SS'i falan geldi. Fotoğraflar geldi. Şimdi o ben değilim. Beni gördüğünüz zaman nasıl anlayabilirsiniz gerçek olup olmadığını, onu göstereceğim sizlere. Öncelikle abi tab'dan göstereyim. Bu benim profilim. Gazozcu TV olarak yazıyor gördüğünüz üzere. Şuraya dikkatinizi çekelim. Gazozcuyla TV'nin arasında bir boşluk var bak. Gazozcu TV, Gazozcu boşluk TV büyük harfli. Arada boşluk var. Diğer fake arkadaşlar nasıl yapmış abi? Gazozcu TV yapmış birisi. Birleşik yapmış. Arada boşluksuz yapmış. O ben değilim. Birisi Gazozcu TV yapmış. Aynı bu şekilde V'yi küçük yapmış. O da ben değilim. Ben buyum abi bak. Nick burada. Görüyorsunuz zaten şöyle Gazozcu TV diye. Ayrıca şu şekilde de anlayabilirsiniz. Tab menüsüne üstüme bir kere bastığınızda sol altta ortada Steam var gördüğünüz üzere. Buna basıyoruz abi. Ona bastık ve burada gördüğünüz üzere benim profilim çıktı. 51 seviye bir Steam profilim var. Buradan da anlayabilirsiniz. Benim Steam profilim bu şekilde abi. Aklınıza şöyle gelebilir. 51 seviye neden bu 51 seviye? Ben Niğdeliyim bildiğiniz üzere. 51'de Niğde'nin plakası. Hani tam oraya denk getirmiştim seviyeyi zamanında. Buradan anlayabilirsiniz. Gazozcu nereliydi? Niğdeli. Hop 51 oradan aklınıza gelebilir abi. Benim profilim bu şekilde. Sahte gazozculara kanmayın efendim diyelim ve yola çıkalım abi. Araç zaten çalışıyordu benim. Haydi bismillah diyelim. Şu köprüdeki dayıyı salalım. F11'de kapatayım. Bunu söylemek istedim çünkü o fake arkadaş tuhaf tuhaf şeyler yaptırmış. Şimdi birazdan bahsedeceğim ondan. Öncelikle bana bir lojistik yazdı. 15 kişilik bir lojistik yazdı da dayı beni görmeden geliyorsun ki sen. Sen beni görmeden geliyorsun. Orada beklesen ben sağa yanaşacağım zaten yani. Evet, bu yıl yere alabilirse gidecek abi. Daha da gitmiyor yani bak o da man. Hiç adam beni görmeden geliyor. Vuracak sandım. Az daha öne alayım, geçer o. Geç hocam. La artık geç la, niye geçemiyorsun? Ha, niye geçemiyor? Çünkü arkadaki adam da gelmiş yani, sıkıntı. Bak biz gene geliyoruz da buraya durabiliyoruz. Sen neyine güvenip geliyorsun? Ben onu anlayamıyorum ya. Bak gitti zaten sağ olsun. Yani helal olsun, gidebildi. Tebrik ederim. Hani ben buraya gireceğimi bilerek gelebiliyorum. O neye güvenerek geliyor onu anlayamadım. Geç hocam sen de. Hadi bir çıkalım artık şuradan ya.
Böyle 15 kişilik bir lojistik varmış abi. Konvoydalarmış. Bir anda benim fake'i görmüşler. <laughs> Gazozcu TV'yi. O arkadaşlar da seviyorlarmış sağ olsunlar. Buradan da onlara selam olsun. Benim peşime takılmışlar abi. Konvoy rotasından çıkıp. Daha doğrusu benim değil, benim fake'imin peşine takılmışlar. Öyle devam ediyorlarmış. Oo! Eyvallah eyvallah. O da sal dorseyle iniyor. Peşine takılmışlar abi. Öyle götürmüş benim fake'im onları bir yere. Ondan sonra demiş ki bunlara. Bu arada bu da bizim tır abi. Ne olmuş ona? Aa gitti. Ne oldu lan ona? O orada kalmış mı? Ne olmuş? Değişik bir olay olmuş. Onlar oradan geçer mi? Geçer abi. Götürmüş bunları bir yere, demiş ki chatten yazmış. Şu anda demiş videodayım. Hepiniz demiş yan yana ip gibi yanaşın. Abi arkadaşlar da inanmış. Hani profile bakmak da akıllarına gelmemiş. Onlar da abi dediğini yapmışlar. Bunu ip gibi yanaşmışlar. <laughs> Instagram'dan bana yazıyor. Abi diyor 15 kişiyi yanaştırdı diyor ya. Videoyu diyor ne zaman atacağım falan yazdı ilk önce. Dedim ne videosu? Hani dedi bizi yanaştırdın ya falan dedi. Fotoğraf falan da çekmiş o adamın. Fake adamın. Ulan dedim öyle bir şey yok. Sıkıntı, sen niye oradan geliyorsun ya? O kadar da genişten dönmezsin yani. Niye ilerlemiyor abi? Evet bu harfiyatçı burada çarpıldı. Ha gidiyor. Adam kaldı lan orada. Ne olduysa kaldırım çarptı herhalde herifi. Abi o kaldırım sıkıntı ya. Şunu da dorsesi bir geçerse artık biz de gideceğiz. Maşallah hayvan gibi dorsesi var. Yani kısacası herif 15 kişiyi yanaştırmış. Gazozcu TV'yim diye. Öyle bir olay yani. <laughs> Vallahi komedi aslında baktığımızda. İlginç ilginç olaylar. Neyse gösterdim artık. Nasıl anlarsınız gerçek gazozcu olduğunu. Oradan görebilirsiniz. O Mercedes niye o kadar üstüme geldi ya? Bir önceki bölüm güzel indik. Umarım bu bölüm aynı performansı yaşarız. Umarım yol bizden intikamını almaz abi. Hep birlikte göreceğiz. Hayret, buralar serbest şu anda. Hani bugün bu yolda bir şey var. Sabah çektim bu arada. İlk indiğimiz videoyu. Bunu da akşam çekiyorum 4 gibi. Hatta saat 5'i 20 geçiyor. Ne 4'ü ya? 4 mü kaldı?
Boş arabanın rahatlığı bir başka var ya. Fren de güzel. Gazı da güzel ama tek sıkıntısı şu, yol tutmuyor. Yani bir ağırlık yok. Bomboş abi. Sıkıntı. Viraja falan girdiğin anda atabilir direkt. Yani tek sorunu o. Yoksa boş <laughs> arabayı kullanmak kadar rahat bir şey yok ya. Tonajın yok vesaire. Bu arkadaş niye gitmiyor? Yükü var herhalde. Ufaktan da laga giriyor. Keşke girmese daha güzel olacak. Ben onu geçebilir miyim abi? Geçerim aslında. Geçeyim de hiç yol verecek gibi bir hali yok diyecektim. Sanırım verecek de viraja geldik ya. Yok yok, devam et sen. Sıkıntı yok. Dibine de girdik herifin de inşallah sıkıntı çıkmaz. Dayı geçeyim ben seni daha. He? Burada sal beni. Biraz sıkıntılı geçtik gibi hissediyorum ama o da hiç yardımcı olmuyor yani. Azıcık sağa gitsen gidemiyorsun, hani benim de yüküm yok. Dingil kalkık zaten arkada yani. Yapıştırıp gitmem lazım. Hayret, zamanında tabi buralarda trafik olurdu da şu anda yok. Bugün gündem midir nedir? Cuma günü çekiyorum. Sabahki videoyu da öyle çektim. Zaten bugün günün ikinci videosu bu. Vallahi bir tuhaflık var. Sabah da boştu. Şimdi de boş. Evet. <laughs> Durduk. Durduk. Cümleten geçmiş olsun. Umarım fazla beklemeyiz. Önde bir ağır tonajlı var. Derken gidiyor abi. Güzel. Allah da kahretmesin ya. Evet, bu arkadaş burayı bekliyor. Doğru yer abi. Şuraya girse çünkü arkası dışarıda kalacak ve tıkayacak. İyi, akıllı bir arkadaş. Bu da buradan dönüyor. Burada da bir harfiyatçı var. Evet, bizim araba mı lan bu? Trabzonlu İpekçi 61'miş. Evet, bizim araba da daha değişiyor yani. Daha mı şu kabindir nedir anlayamadım. Evet, bizim solladığımız şuydu galiba. Bunu diğer arkadaş da sollamış abi. Bu bayağı geride kalmış. Bunun tonajı var. Belli zaten. Bunun bayağı tonajı var. Gazozcu Bandırma yazıyor. Bu arkadaşı bir daha gördüğümüzü hatırlıyorum. Buna da selam olsun. Gelişe bak gelişe. Ey yavrum ey. Oğlum ne oldu lan? Allah da kahretmesin ya. Abi nasıl bir dil var bende? Allah kahretmesin. Herifin dorsesi uçtu. Yırmağa gitti ya. Ne oldu lan bu adama? Ben hiçbir şey anlayamadım. Neyse öne doğru alalım da. Abi herif çarpıldı. İyi topladı gidiyor var. Yırmaktan çıkarıyor dorseyi. Sıkıntı ya. Gelen mi ben doğru ya? Geleyim haydi.
Gelişe bak dedim. Adam yamuldu. Şurada bekleyeyim abi. Aşağıyı birazcık salalım. Eyvallah eyvallah. Evet bak o ağır yük taşıyan arkadaş orada gidemedi abi. Ben de viraja girmiyorum. Hani olması gereken bu aslında. Çünkü oraya girsem şu adam geçemeyecek. Bir dünya problem olacak. O oradan gittiği zaman gireceğim ki ben oraya. Yol tıkanmasın aslında. Bütün mantık bu da. Bu niye kaldı abi? Devam et abi. Evet bu adam kendi kendine yaptı. Takıldı. Evet buraya takılmış arkası. Doğru. Bu dorselerde böyle bir olay var. Bu burada kaldı. Lanet olsun ya. Evet bizim harfiyatçı Renault da ilerliyor abi. Şu anlıkta pek bir sıkıntı yok gibi diyeceğim de buradaki trafik ne böyle be. Üf. Vallahi madene inene Allah sabır versin. İyi burada takılan adam da gitmiş abi. O da gelsin, ben onu da salayım. Ondan sonra gideyim. Gel hocam gel. O dorse bana girecek gibi hissettim de girmedi. Allah göstermesin, o girer mi ya? Mahveder <laughs> adam o girse. Yapıştıralım abi. Eyvallah, tut kankam. Stop ettirdik lan, nasıl olduysa o anlamadım. Evet stop ettirdik. Bir önceki bölüm biz kimseye gazoz vermedik galiba. Her ne kadar hatırlamasam da sanırım vermedik. Evet önde ne oldu abi, neden gidemiyoruz? Evet beyinsizler yüzünden burası tıkanmış abi. Senin burada ne işin var? Buraya ilerleyemiyorsa neden köprünün üstüne giriyorsunuz ki? Bak bu beyinsiz abi. Birinci beyinsiz, ikinci beyinsiz, şu da üçüncü beyinsiz. Bu da arkasını kurtaramamış. Abi sizin girmemeniz lazım buraya ya. İlerlemiyorsa niye giriyorsun değil mi? Sıkıntı. Gel de anlat şunu, bir anlatamadık yani. Viraja veya köprüye karşı taraf ilerleyemiyorsa girmeyeceksin. Olay bu. Abi hadi gözünüzü seveyim. Boşu boşuna yol tıkıyorsunuz. Hadi be. Evet dön abi. Hadi abi dön abi. Zaten saçma sapan bir dorsesi var. Bu ne ya? Ön tarafta değişik bir şey. Arkada tanker götürüyor. Yani şu adamdan ne bekleyebilirsin ki zaten? Dorsesiyle adam kendinin beyinsiz olduğunu söylüyor yani. Şu adamdan ne bekleyeceksin? Bak bu giriyor abi. Bu da giriyor. Yani şurada beklemesi lazım abi. Bak şu adam ne güzel bekliyor ya. Hala giriyor bunlar da. Tamam yol açık da bir de biz gidek yani değil mi? Allah Allah. Patır kütür giriyor herifler. Ne yol veren var ne bir şey var. Kodu. Önümüzdeki adam dorsesini takıyor. Abi hala gidemiyoruz. Şu adam burada kaldı. Yürüsene. Bu adam niye gitmiyor abi? Hadi be mancı niye gitmiyor mancı? Nihayet, halbuki az önce de gidebilir yani. Boşu boşuna bekliyor. Eyvallah eyvallah.
Eyvallah. Arkadaki de mal gibi beklesin orada. Heh, sen de gel bana tak. Ya alacağınız yükü s**eyim ya. Şundan senin burada ne işin var? Gitti nihayet. Bugün ağır yük günü mü? Ne bu abi? Herkeste ağır yük var. Çıldırırsın, kafayı yersin ya. Bak gerizekalıya bak. Bak gerizekalıya. Ne salak herifsin ya. Ayna kontrol de yok heriflerde. Azıcık daha öbür taraftan gideyim demiyor. Yürü man yürü. Dereden tepeden gidiyoruz da hayırlısı inşallah. Karşıdan bakanlar diyordur kesin bu deli diye. Doğru bildiniz. Niye deli deli? Evet, vurmadım. Bu da böyle biline. Evet, adam çarpıldı abi orada. Evet, arkadaki bize vurdu. Ben <laughs> vurmadım, arkadaki vurdu. Bak tuhaf şeyler oluyor. Arkadaki niye vurdu abi? Çünkü arkadaki bizden. Bak adam sıyrılmış gelmiş, helal olsun be. Evet, bu herif burada kaldı abi. Neden kaldı biliyor musun? Şu davar yüzünden kaldı. Bak bak, dorseyi görüyor musun bak. Kendini 20 atmış, gene de dorsesi burada kalmış. Yani sıkıntı. Ha, gitti nihayet de problem yani. Bu adam nasıl gidecek abi? Ya şu Renault'cular da konvoy mu yapıyor nedir bak. Aynı boyama aynı dorse. Yolun anasını ağlatıyorlar ya. Mancı hadi mancı. Bunların sonu bitmez mancım hadi. Adam çarpıldı ya. Tipe bak. Bak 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 bak, laga bak bak. Mancı da saf ya, bekliyor orada. La bas da yürü la, bas da yürü la. Arkadaşım basıp yürür müsün? Gidebilirsin şu an. Gerçi nah gider abi, görüyor musun? Bak bak. Sürtmüş oraya. Adam nöbetçi. Gidemez ki. Azıcık geri alayım, belki bir işe yarar. Ben de diyorum bu niye gidemiyor? Geri zekalım diyorum da değilmiş. <laughs> Altı sürtmüş. Ben gittikçe geleceksem bunun sonu yok ki abi. Oho. Gittikçe geliyor adam, sanki beni kovalıyor. Kaçtıkça geliyor herif ya. Neyse kurtardı bari, Allah'tan da gidiyoruz. Oo, bizim tır. Selam olsun. Kanka tut. Hadi Allah'a emanet.
Ananı avradın. Ne yapıyorsun oğlum? Laga giriyor herif ya. Öyle keyfine göre laga gireceksen bizim halimiz Arap. İyi ki laga girdi gene. Bize girmedi yani. Allah'tan kurtardık da sıkıntı yok. Evet, olaya gel. Köprüyü bekliyoruz abi. Şu arkadaşın dönmesi hepimizi kurtaracak. Umarım da döner bugün. Halbuki döner yani. Çok basit. Tek dorsesi var. Neden böyle gımıl gımıl gidiyor bilmiyorum. Şunu mu geçti? Ne yaptı aklı sıra? Hiçbir bilgim yok. Evet, bu da dönüyor abi. Güzel. O da gelsin. O da gelsin. Buradakilerin hepsi döner. Şu hariç. Şu birazcık zorlayabilir abi. Aa, olay bu. Herkes mis gibi dönüyor bak. Süper. Şu adam nasıl dönecek merak ediyorum da döner gibi duruyor ya. Bakalım abi ne yapacak. İyi, genişten alıyor. Fazla da abartma kanka genişten almayı. Yoksa boku çıkıyor yani. Dağda falan kalıyorsun. Evet. Bakalım böyle dönecek gibi bir hali var. Evet, döner abi. Bas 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 bas. Rahat dönersin. Bas bas bas. Bas. Helal olsun sana be. İşte kullanacaksan böyle kullanacaksın dorseyi. Süper abi, bu da döndü. Ya artık biriniz de yol mu verseniz acaba? Herkes dönüyor da yol veren yok. Evet, bekliyoruz. Yol veren olursa gideceğiz. Biri öttüre öttüre geliyor. Hayırdır? Ne oluyor lan? İçimde korna hissediyorum. Baba! Ne yapıyorsun? Korktum ya. O ne öyle? Allah! Aman abi ne yapıyorsun ya? Benim dörtlü niye yanıyor? Evet bak, herkes geçti. Şu geri zekalı geldi. Şuraya takıldı ya. Küçücük yere takıldı. İşte demek ki şoförden şoföre de fark ediyormuş abi. Bak olaya bak. Takıldığı yere bak ya. Abi nasıl araba sürüyorsunuz, gözünüzü seveyim ya. Genişten al git. Ha şöyle be, kimse takılmadı, gelip sen takıldın. Artık biz de gidiyoruz Allah'a şükür. Yapıştır abi. Evet, çok güzel yapıştırdık. Arkadan demedim ama önden dedim. Hani basıp gidelim dedim yani. Muhteşem yapıştırdık ya. Çıldırırsın lan, git artık git. Onun karşısına araba mı çıktı? Evet, bu sığır dönememiş yani, ondan gidemiyoruz. Abi nasıl dönemiyorsun şuradan, gözünü seveyim hadi be. Ha sıyrıl gel oğlum. Helal be. Ne güzel gidiyorduk, arkadan vurdurdu bizi herife.
Oy oy. Şimdi sağından geçip döneceğim, göt gibi kalacak da. Yapmayacağım. Bak şöyle döneceğim buradan. Şuraya kadar gideceğim. Sonra kıracağım direksiyonu. Sonra şöyle gideceğim. Hop bitti. Olay bu yani. Bence zor değil. Evet yine tünel bekliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Duracağız mı gideceğiz mi? Bir karar verin ya. Evet trafik burada durdu. Tünelin içine hemen bir bakalım. Yine beyinsiz avı yapacağız burada. İyi gene fazla değilmiş. İki tane abi bugünkü beyinsizlerimiz. Bunlar şey böyle tünel gerizekalısı diyebiliriz bunlara. O süper. Bu arkadaş da burada bekliyor abi. Sıkıntı yok gibi şu anda. Şunlar tünelden çıksın abi, ardından gideceğiz. Abi sol tarafta ilerleyemiyor. Sol tarafta ilerleyemediği için tünel çıkamıyor. Tünel çıkamadığı için biz gidemiyoruz. Bura niye ilerleyemiyor abi? Bak yine sıkıntı işte. Buradan kurtulmuş olsak da buranın çilesini çekiyoruz ya. Adam 2 günde döndü abi. Problem neyse, yavaş yavaş bir hareket var. İnşallah da bu hareket devam eder ve tünelin içi çıkar abi, ardından gideriz. Hadi abi hadi, bu yol niye ilerlemiyor? Sen neyi bekliyorsun ya? Ha git abi git, Allah aşkına bekleme, devam et. Oh be, çıkıyorlar tünelin içi. Hadi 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 hadi. Git abi sen de git. Hele şükür be. Orayı da fazla tıkamayalım la. Şimdi ben bekleyeyim abi. Onlar gelsin. Çünkü köprünün orası tıkalı. Sen nereye geliyorsun lan? Geç git hadi geç. Allah Allah. Oğlum sollayın diye durmadım. Abi çıldırırsın. Sollayın diye durmadım. Dörtlüyü arkadan vurmayın diye yaktım ya. Solladı gitti la ikisi de. Abo abo. Neyse gitsinler, ben öbür tarafı sallayayım. Çünkü orası tıkanacak abi. Bekleyelim yani. Yani niye bekliyorum? Şu adamın geçmesi lazım ki. Bak ta nereden kaynaklanıyor. Görüyor musun olayı? Şura açılsın. O adam geçmese bura tıkalı kalır abi. Buraya gelip beklemenin de hiçbir anlamı yok. Hah geçiyor abi herifler bak. Ben yol verdim diye ta burası açılıyor. İşte bütün beyin mantık bu. Hah geçti gitti adam, bak ne güzel teşekkür ediyordu şu an bana. <laughs> İnşallah ediyordur ya. Yanından küfür ederek s*** salağa deyip geçmiyorsa sıkıntı yok. Salayım abi orayı açsın gelin. Bak güzel güzel saldık yani. Olay tamamen bu. Tamam yavaştan da artık benim gitmem lazım. Onlar da inşallah onu düşünür. Evet pek düşüneceklere benzemiyorlar ama sol tarafta tıkanacak gibi. Artık gitsem mi ben he? Evet biri daha geliyor. Zor gideriz. O da gelsin abi. Gel abi gel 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 gel. Haydi bismillah.
Geç sen de geç geç. Oho, işin ucu koptu yani. Hepsi geliyor abi, muhteşemsiniz ha. Gelin. Sol taraf tıkanana kadar hepiniz gelin. Ya o da geçemiyor. Abi hadi senden başka araba yok. Geç gözünü seveyim. Tamam. Tamam tamam hadi. Hadi Allah'a emanet. Abi git artık da geçeyim hadi be. Hadi gözünü sevdiğim be. Anasını satayım, bunlar da yol veriyor, otoban arıyorlar. Birine veriyorsun hepsi geliyor heriflerin ya. Bunlar hala niye gidememiş ya? Siz hala niye gidemediniz? Ana herifler hala burada bekliyor. Skoda duruyor da burada. Artık geçmeniz lazım yani. Şu adamın birazcık da uyanık zeki bir adam olması lazım. Ama yok, orada bekliyor abi herif. Bak bu da burada bekliyor. Helal olsun sana be. Burada bekledin abi. Buraya girilmez. Orada bekleyeceksin. Tebrik ederim. Evet, şundan sonra da bizim eleman yürüyecek ve biz de gideceğiz inşallah. Öyle ümit ediyorum. Evet, yavaştan ilerliyoruz da hiç sevmiyorum böyle yavaştan ilerlemeyi. Hadi be. Az seri abi. Evet, bizim eleman burada sağa çekmiş. Bu arkadaş da zor bela geçiyor. Aynasıyla ittirdi hatta herifi. Ne sağlam aynaymış o. Aynayla dorse ittiriyor adamlar. İyi, bizim arkadaş devam etti. Herhalde beni bekledi önüme geçsin diye. Sonra bu adam geçemeyince tıkamak istemedi ve devam etti. Oo, biri kafayı çıkardı aradan. Dur, şu an kavuşamıyoruz, dur. Öndeki sığır gitsin, kavuşacağız. Gel. Tut kankam. Hadi Allah'a emanet. La la la, hızlıyım hızlıyım, yapma. O da benim önüme geçecekti galiba da olmadı abi. Öndeki adamı ne yapıyorlar? Sikiyorlar mı öndeki adamı? Öndeki adam yarayıyor, ben diyeyim abi. Sallanıyor falan böyle, titriyor. Değişik olaylar var, evet. Harfiyatçı gir. Abi niye gidemiyoruz? Şuradan sollayıp şu an geçesim var.
Hadi siz orada oynayın. Şurada duran arkadaşa da çok teşekkür ediyorum. Hadi eyvallah. Kolay gelsin size. O karşıda duran adam çok güzel yerde duruyormuş. Vallahi helal olsun. Aradan fırladık abi. Güzel, fena değildi. Birazcık trafik gördük. Ve bir şekilde de olayı hallettik abi, eyvallah. Yine hızlı bir çıkış yapıyoruz. Osman abinin traktöre selam, yola devam. Şurada bir adamı pert etmiştik abi. Tekrardan onu yaşamayalım. Diyeceğim yaşayacağız. Yani neredeyse yaşayacağız. Gerçekten. Arkadaş bodozlama geldiği için sağ olsun. Neredeyse yaşayacağız da kaldık ki hocam biz. Git gidebildiğin kadar öne. Hah. Ay bu dilime ya. Bir şey diyorum, saniyesinde cevabını alıyoruz ya. Efsane oluyor. Evet, çıktık abi. Fena değildi. Güzel bir şekilde çıktık. Bayağı da hızlı bir çıkış yaptık gene. Güzel. Şimdi eve doğru yapıştırıyoruz. Bu acelem şeyden ya, iftara yetişmek lazım. Acele ondan abi. İftara yetişiyoruz eve doğru. Hemen işi bitirip madenden kaçmak lazım. Önde de yine bir harfiyatçı gidiyor. Bizim araba mı acaba ya? Dur bakalım bizim araba mı? Vallahi anlayamadım. Ne marka olduğunu bile şu an anlayamadım. Bakalım bizim eve gidiyorsa zaten bizim arabadır.
Ula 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 yatacak la herif. İyi, sıkıntı yok, evet bizim araba abi. Bizim. Sen ne arıyorsun la burada? Vallahi geçtim, kusura bakma yani, yapacak bir şey yok. Geçtim mi geçtim abi. Daha yandan basıyorsun da. Kurtardım ben seni yani. Evet ben de şöyle yanaşayım arkadaş eve doğru girdi. Ne oluyor anasını satayım, öf. Ne zıpladık be maşallah, kaldırım sağ olsun. Evet dostlar güzel bir şekilde geldik. Ben şimdi birazdan tırı yanaştırıp eve gireceğim. İftarı açacağız. Ya bu tam bizim tır değilmiş de benziyor abi. Öyle bir tır yapmış arkadaş. Evet buradaki arkadaşların isimlerini şöyle göstereyim. Sağ olsunlar buraya kadar bana eşlik ettiler. Evet dostlar bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Gazozcu TV'ye abone olmayı unutmayın. Bu videonun sonunda yine katıl butonundan destekleyen arkadaşların isimlerini göreceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Gazozsuz kalmayın.